6. soruda biraz önceki bir saat üzerinden yapmıştık ya, o soruya benziyor. Sabah saat 21.00'da uyuyan Buse 10 saat sonra uyanmıştır. Buse saat kaçta uyanmıştır diyor. Şimdi burada yine aynı. Bir gün kaç saatti? 24 saatti. Şimdi 24 saat bittiği zaman biz yeni bir güne ne yapmış oluyoruz? Geçmiş oluyoruz. Saat 21.00'da uyumuş Buse. 21.00 kaç demek çocuklar? Biraz önce söylemiştik. Saat akşam vakti, saat gece vakti saat 9 demek. Yani Buse akşam vakti saat 9'da ne yapmış? Uyumuş. 10 saat uyumuş çocuklar. Şimdi hemen hesaplıyorum ben. 9 ile 21 ile 22 arası 1 saat burada uyudu. 1 saat de buradaydık. Etti 2. 3 saat burada uyudu. Değil mi? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 saat uyuduğu zaman saat kaç oluyor çocuklar görüyorsunuz? Saat 7 oluyor. O zaman Buse saat kaçta uyanmış oluyor? Saat 7'de uyanmış oluyor.